Dünya son yılların en sıcak kışını geçiriyor. Türkiye'de de aynı durum geçerli. Ocak ayının sonuna gelindi ancak beklenen yağışlar gelmedi. Barajlar alarm veriyor.
Geçtiğimiz periyotta sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyretti. Yağışlar da uzun yıllar mevsim normallerinin %50-54 altında seyretti.
Nihayet beklenen müjde geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hafta sonu itibariyle Türkiye'nin batı kesimlerden başlayarak yağışlı sistemin etkisine gireceğini duyurdu.
Şu anda bu hafta artık Orta Akdeniz üzerinden gelen yeni bir yağış sistemin etkisi altına giriyoruz. Bu nedenle özellikle bu akşam saatlerinden itibaren karla karışık yağmur ve önümüzdeki hafta periyodunda yer yer hafif kar yağışlarının olacağını söyleyebiliriz.
Yağışların İç Anadolu'nun batısında kuvvetli olması öngörülüyor. Önümüzdeki günlerde Konya'da da sıcaklıklar düşecek ve yüksek kesimlerde karla karışık yağmur görülecek.
Bizim bölgemizde kuvvetli yağış yok. Fakat yine bu akşam saatlerinde işte Konya ve güney kesimleri özellikle karla karışık yağmur ve yükseklerde kar yağışları görülecek. Yine pazar gününden itibaren önümüzdeki hafta periyodunda da yağışların hafif şekilde aralıklı olarak kar yağışı şeklinde olacağını görüleceğini söyleyebiliriz. Bahsettiğimiz gibi yine önümüzdeki hafta periyodunda sıcaklıklar düşüyor. 3 ila 5 derece, gece sıcaklıkları eksi 3 ila eksi 5 derece dolayına düşmüş oluyor.
Konya'ya turuncu uyarı veren Meteoroloji Genel Müdürlüğü kuvvetli rüzgara karşı da uyarılarda bulundu. Çatı uçması, ağaç devrilmesi ve soba zehirlenmesine karşı dikkat.
Bugün için özellikle rüzgarın güney yönlerden kuvvetli ve yer yer kısa süreli fırtına şeklinde 50 ila 70 km/s hızında esmesi bekleniyor.
Konya'da soğuk ve yağışlı hava Şubat ayının ilk haftasında da etkisini sürdürmeye devam edecek.
Karadeniz üzerinden gelen soğuk ve yağışlı sistem yine bölgemizde etkisini gösterecek. Dolayısıyla Şubat ayının ilk yarısındaki periyotta aralıklı olarak hafif kar yağışlarının devam edeceğini söyleyebiliriz.